Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir maske tarifim var. Yeşil çaylı maske yapacağım. Gerçekten çok etkili, çok faydalı, cildimizi bebek gibi yapacak harika bir maske tarifi. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle malzemelerimiz yeşil çay, yoğurt, bal, üç malzemeden oluşuyor. Kabıma bir tatlı kaşığı yoğurt ekliyorum şimdi. E, yoğurdun bildiğiniz gibi cilt gözeneklerini temizleme, cildinizi sıkılaştırma gibi özelliği var. O yüzden yoğurt kullanıyorum. Bal da çok güzel bir nemlendirici, doğal bir nemlendirici arkadaşlar. Cildimizi çok güzel bir şekilde neme doyuracak. Bir tatlı kaşığı da bal ekliyorum. Son malzeme olarak da yeşil çay ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tepeleme ekleyebilirsiniz. Eğer poşet yeşil çayınız varsa içindeki çayı kullanabilirsiniz. Ee, yaprak halinde varsa yapraklarını birazcık öğüterek yine kullanabilirsiniz. Ee, benim bu almış olduğum e, doğadan marka böyle ufak yapraklar şeklinde olduğu için hiç öğütmeme gerek kalmadı. Yeşil çay cilt lekelerini özellikle gidermede çok başarılı. Aynı zamanda doğal bir antioksidan. Cildinizdeki yaşlanma belirtilerini azaltıyor. Ee, güneşin zararlı ışınlarına karşı cildinizi koruyor. Gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Ek bir bilgi vereyim. Eğer kilo probleminiz varsa yeşil çayı demleyip içerseniz kilolarınızdan rahatça kurtulabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğum maskeyi cildime süreceğim. Yeşil çayı bir on on beş dakika cildime sürmeden önce beklettim. Yeşil çayın içinde bulunan maddeler açığa çıkması için, yani yoğurtla bütünleşmesi için birazcık bekledim. Bu maskeyi haftada iki veya üç defa yapabilirsiniz arkadaşlar. Düzenli kullandığınız takdirde cildinizdeki lekelerin azaldığını, gözeneklerin sıkılaşıp küçüldüğünü, aynı zamanda kırışıklıklarınız varsa onların da azaldığını göreceksiniz. Maskeyi göz altlarına sürmüyoruz. Boğazımıza, dekolte bölgemize sürebiliriz. on beş dakika cildimizde kaldıktan sonra soğuk bir suyla cildimizi yıkıyoruz. Eğer aşırı hassas cildiniz varsa yüzünüze sürmeden önce bileğinizin iç kısmında maskeyi deneyebilirsiniz. Yanma, kabarma, kızarma gibi şikayetler olursa cildinize kesinlikle sürmeyin. Ama cildimi ipek gibi yumuşacık, gerçekten çok güzel yaptı. Ben çok seviyorum maskeyi. Umarım siz de denersiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.